Öyle diyordu Fatih Sultan Mehmet. İstanbul'u, İstanbul'u fethettikten sonra minare yaptırdı Cami Ayasofya. Bir Yahudi mimara verdi. Dedi ki bu minareleri yap dedi. Yahudi mimar minareyi yaptığı zaman birisini eğri yapıvermişti. Bunu gören Fatih Sultan Mehmet haykırarak, galebeye gelerek, kılıcını çekerek o onun elini kesmişti Yahudinin. Yahudi bunu mahkemeye vermişti. Adalet Allah'ın adaleti. Fatih Sultan Mehmet'le Yahudi mahkemenin karşısına gelmişti. Mahkeme demişti ki Fatih'in eli kesilecektir. Fatih'in eli kesilme kararını vermişti. Fatih elini uzattı, buyurun Allah'ın Kur'an'ı önünde boynum dahi kıldan incedir deyivermişti. Elini kesileceği zaman Yahudi la ilahe illallah Muhammedur Resulullah demişti. Bir Yahudi ile bir padişah bir tutan İslam, ne güzel İslam demişti. Müslüman olmuştu. Yani Fatih Sultan Mehmet'te o güç vardı. O hak vardı. Onun için eski bir çağ kapattı, yeni bir çağ açtı bizlere. Yani yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç tarihinde beş yüz yirmi sekiz yıl önce, yani yirmi dokuz Mayıs bugün bulunduğumuz bugün de İstanbul'u bizlere emanet etti. Evlatlarına emanet etti. Ama evlatları ne yaptı? Her köşe başına bir meyhane koydu. Evlatları ne yaptı? Allah'ı ve Resulullah'ı bıraktı, inkar etti. Peygamberin yolunu bıraktı. Allah'ın onu olarak yeryüzüne göndermiş olduğu İslam'ın peygamberinin o ilahi yollarını bıraktı, şeytanın ve nefsinin esiri oldu. İşte İstanbul'un fetih durumu da bundan ibarettir muhterem cemaat. Az ve öz olarak manevi bir güçle iki mübarek yer günde yaşıyoruz. Birincisi İstanbul'un fethi dedim, ikincisi de Miraç günü. Miraç, buna da devam, dokunacağım. Fetih konusu özet olarak böyle teferruatına geçmiyoruz. Biraz da Miraç nedir ondan anlatmaya çalışalım. Fethi toparlıyorum, on dakika bir vaktimiz var, onu da Miraç'a ayırdık. Dedik ki لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْطِينِيَّةُ وَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشِ. Bunu metheden ben değilim. Kürsüde ben Fatih Sultan Mehmet'i met etmiyorum. Onu metheden Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır. O diyor. Buyuruyor ki لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْطِينِيَّةُ, İstanbul fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan evliyadır. Büyük zattır, ne büyük insandır diyor. Onun ordusu da büyük insandır diyor. O onu methediyor. Fatih'in ilme verdiği değeri, Fatih Sultan Mehmet'in insanlığa verdiği değeri, Fatih Medresesi'nde Kur'an talebeleri girer içeri. Kur'an talebeleri girince ayakları çamurlaşır.
Kur'an kursuna girmeden önce Kur'an kursunun önünde ayaklarının çamurlarını silerler. Ve yaz gününde o çamurlar toz haline gelir, bir kenara yığılıverir. Koskoca Osmanlı'nın denizlerde ve karalarda Hakan olan Osmanlı'nın koca Hakan'ı şöyle vasiyetname yazar. Ey vezir-i azamım, ey ahalim, ey askerim, ben ölürsem, ben ölürsem, Allah'ın huzuruna gidersem, şu Kur'an okuyan çocukların Kur'an okumaya girdikleri zaman ayaklarının altında bir takım çamurlar birikiyor. O çamurları toplayın, bir kenara koyun. Ben öldüğüm zaman benim mezarımın üstünü o Kur'an ve Allah diyen Allah dostlarının ayaklarının altından çıkan çamurlarla benim mezarımın üzerini örtün ki belki Allah bir Allah diyenin ayağının altının çamuruyla benim günahlarımı affeder düşüncesine sahipti. Böyle bir Hakan'dı. Bunu metheden İslam'dır, bunu metheden Kur'an'dır, bunu metheden İslam'ın peygamberidir. Onun için İstanbul'un fethi öyle bir manevi güçle bugünün Müslümanlarına emanet edildi. Emanete hıyanet etmeyelim. Emanete inna araznel emanete ales semavati vel arzi fabeynen yahmilna ve eşfakne minha ve hamelehel insan innehu kâne zalûmen cehûlâ. Sadakallahul azim. Biz emanet olan Kur'an'ı dağlara, taşlara, yerlere gönderdik. Emanet olan o büyük ilahi kitabı insandan başka bir şey kabul etmedi. Dağlar, taşlar eridi, ben bunu emanet kabul edemem dedi. Irmaklar kururum dedi, bu emaneti kabul edemem dedi. Aciz, zelil, cehil olan insan ben bu emaneti kabul ederim dedi, yükledi ama maalesef emanete hıyanet etti. Emanete hıyanet etmesinin sebebi de Allah'ı ve Resulullah'ı bilmediği için. Evet muhterem cemaat, ikinci bir konu. İstanbul'un fethini daha uzatabiliriz. Yeni gelenler duydu az ve öz olarak. Bir de yarın akşam Miraç gecesi. Miraç nedir? Estaizu billah. Subhanellezî esrâ bi abdihi leylen minel mescidi haram ilel mescidi aksellezî bâreknâ havlehu linuriyehu min âyâtinâ innehu huves-semî'ul basîr. Sadakallahul azim. Cenab-ı Hak yıllar önce Habibi Hazret Mirac'ı anlatıyorum. Hazreti Muhammed'e aşıktı. Allah dostuna aşıktı, ona aşıktı, ona aşık. Pervanenin ateşe aşık olduğu gibi, pervane ateşe aşıktır. Ateşi gördüğü zaman etrafında dolanır dolanır, neticede aşık olduğu madde ateşin içine kendini atıverir, kül olur, yok olur, mahvolur. Ey sabahın seheri vaktinde öten bülbül diyor, aşkı diyor pervaneden öğren, maşuk olan ateşe kendini atıp yaktığı gibi. Hazreti Muhammed de Allah'a aşıktı, Allah da kendi dostu Hazreti Muhammed'e aşıktı. Gel göreyim Habibim seni demişti. Manevi gözünle değil, maddi gözünle beni gör demişti. Maddi gözünle beni görmen gerekir demişti. Medine-i Münevvere'de Subhanellezi yesra bi abdihi.
Allah kulu olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ı Cebrail Aleyhisselam'a emir verdi, git dostum Hazreti Muhammed'e cennetten bir burak süsle. Gözlerin göremediği burak, akılların tefekkür edemediği burak, insanların hayal edemediği bir burakı süsle. Getir Habibim Hazreti Muhammed'i ona bindir ve doğrudan doğruya benim huzuruma gelsin. Geldi Hazreti Cebrail, Esselamu aleyke ya eyyühen nebi. Allah'ın selamı senin üzerine olsun ya Muhammed Mustafa deyiverdi. Aleyke selam ya Cebrail dedi. Onun selamını aldıktan sonra Allah dedi ki Habibim gelsin onu göreyim dedi. Allah'ın Resulü Cebrail vasıtasıyla Mescid-ül Haram'a, Mescid-ül Aksa'ya geldi. Mescid-ül Aksa'ya geldi. Orada iki rekat namaz kıldı. Bugün Yahudi İsrail'in elinde olan Mescid-ül Aksa. Safları lütfen biraz sıkıştıralım. Bugün Yahudinin elinde olan Mescid-ül Aksa'da iki rekat namaz kıldı. Sübhanellezî yesrâ bi'abdihi leylen minel mescid-i harâm ilel mescid-i aksa'llezî bâreknâ havlehu. Orada iki rekat namaz kıldıktan sonra Allah'ın gücü ve kudretiyle semalara yükseldi. Birinci kat semaya geldi. Birinci kat semaya geldiği zaman miraca çıkıyor İslam'ın peygamberi. Birinci kat semada görür ki melekler saf saf olarak durmuş. Meleklerin müezzinliğini yapan bir zat vardır. Hazreti Peygamber'i imam olarak kabul etmek üzere esas duruşta duruyorlar. Buyurun ya Resulallah, geç namazı kıldır diyorlardı birinci safta. Rivayete göre Hazreti İsa Aleyhisselam müezzin olur, İslam'ın peygamberi imam olur. Allahu Ekber diye bütün meleklere namazı kıldırdıktan sonra ikinci kat semaya doğru yükselir. İkinci kat semada ne görsün Allah'ın Resulü? Bakar ki büyük bir ağaç, ağacın altında büyük bir insan elinde bir kalemle duruyor. Resulullah'ı görür görmez o insan ayağa kalkar. Buyurun ya Muhammed, bana da şefaat edebilir misin der. Sorar Cebrail Aleyhisselam'dan. Ya kardeşim Cebrail, bu büyük insanla bir büyük ağaç nedir? Niçin konulmuştur? Ya Resulallah, bu büyük ağaç bütün insanların ruhları bir yaprağın üzerinde, herkesin ruhu bir yapara, yaprağın üzerinde yazılmıştır. Onun altında oturan da Azrail Aleyhisselam'dır. Yapraktan bir tane sarılıp solup da yere düştüğü zaman Azrail Aleyhisselam alıyor onu eline. Ahmetoğlu Mehmet ölecektir ve ölüm meleğini emrediyor ve bu ikinci kat sema ona aittir der. Ya Muhammed der Hazreti Azrail, ben senin nurunla aşkınla tutuşmuştum, bana da şefaat eder misin mahşer sabahında der. Üçüncü kat semaya doğru yuklaşır. Neler görsün? Cenneti görür, cenneti alayı görür, onun manevi nurunu görür.
Huriler karşılar peygamberi, melekler karşılar peygamberi, yeryüzünde Allah diyenler karşılar Muhammed Mustafa'yı orada. Ya Resulallah hoş geldin, sefa geldin. Senin nurunla tutuşmuştu yeryüzü, gökyüzü tutuşmuştu. Senin nurun olmasa cennet kapıları açılmayacaktır. Senin nurun olmasa güneş doğmayacaktır. Senin nurun olmasa semaların kapıları açılmayacaktır. Senin nurun olmasa cehennem kapıları sonuna kadar açılacaktır deyivermişti. Evet, evet, onu da gördükten sonra dördüncü, beşinci kata yükselir. Görür ne görür? Cehennemi görür. Münafıkların ruhlarının cehennemde yandığını görür. Bir takım kadınların saçlarından asıldığını görür. Feryat ediyor cehennem ateşinde. İman, iman diye feryat ediyor. Napolyon'un dediği gibi para para diye feryat etmiyor. Dünyada para para deyip ölenler feryat ediyor cehennemde. Madde madde diyerek feryat edenler feryat ediyor cehennemde. Dinini kitabına tekme vurarak, Allah'ı inkar ederek, İslamiyet'i bilmeyerek, parayı adeta Allah olarak kabul ederek, Allah nedir, Allah paradır diye inanan fasıklar, münafıklar feryat ediyor cehennemde. Onu görüyor Hazreti Muhammed. Cehennem ateşi sönmeye başlıyor. Gökyüzünden bir ses geliyor. Ya Muhammed, Allah aşkına yüksel, cehennem ateşini imha edecek. Onun nurunu ve şiddetini kaybedecek. Beşinci kat, altıncı kata feryat eder. Derken son katlara gelir. Artık Cebrail aleyhisselam durur. Cebrail aleyhisselam durur. Ya Muhammed, artık benim makamım bitiverdi, arkadaşlık bitti burada. Eğer buradan sonra bir adım dahi atsam Allah beni cayır cayır yakar demişti. Peygamber Cebrail'den üstündür, melekten üstündür, dikkat et. Cebrail Cebrail olduğu halde ya Resulallah benim makamım mevkim bitmiştir. Buradan öteye bir adım dahi atsam Allah beni yakacaktır. Ref ref meleklere gelir. Hazreti Peygamber'i alır ve yükselir Allah'a karşı. وَمَا بَيْنَهُمَا كَابَ الْكَوْسَيْنِ. Aralarında bir kabel kavseyn kaldı aralarında Hazreti Peygamberle Allah'ın. Esselamu aleyke. Allah'ın Resulü selam verdi. Selam vermek sünnet, almak farz. Hazreti Allah da peygamberinin dostunun selamını aldı. Hazreti Resulullah Miraç'tayken dahi düşündü. Ya Rabbi, yarın gece bulunduğumuz Miraç gecesini anlatmaya çalışıyorum, iyi dinleyin. Hazreti Peygamber o anda Miraç'ta dahi ümmetini düşündü. Ya Rabbi, Ya Rabbi, benim üzerime yalnız selam olmasın. Ve ala ibadillahi salihin. Yeryüzündeki salih kullarının, salih ümmetlerimin üzerine de selam olsun deyivermişti. Öyle der demez Cebrail aleyhisselam bütün melekler saf esas duruşunda duruyorlar.
Esas duruşta gökyüzünde melekler peygamberin nurunu seyrediyorlar. Bugünün baykuşları nasıl ki gece kuşları vardır. Gece kuşları aydınlığı gördüğü zaman karanlığa kaçarlar. Gece kuşları nasıl ki aydınlıktan istifade edemediği gibi, aydınlıktan kaçtığı gibi, bugünün insanları da Hazreti Muhammed'in gece kuşları gibi aydınlığından kaçıyorlar. Onun nurundan kaçanlar, onun feyzinden ve manevi ruhundan kaçanlar, onun ilahi aşkından kaçanlar da, evet Miraç'ta "Ve ya ibadillahi salihin" ümmetini düşünmüştü. Ya Rabbi benim üzerime yalnız selam olmasın, bütün ümmetlerimin üzerine de selam olsun. Salih ümmetlerim, hakiki ümmetlerim, yolumda yürüyen ümmetlerimin üzerine de olsun demişti. Ve Hazreti Cebrail aleyhisselam manevi bir düğmeye bası vermişti. Bütün melekler gökyüzünde esas duruşta ve Cebrail aleyhisselam da esas duruşta ve hep beraber bir sesle eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Resulullah deyivermişti Miraç'ta. Allah'ı bir zat gözleriyle gördü Hazreti Peygamber. Aralarında Kabel Kavsen, Kabel Kavsen demek, kavs demek Arapçada, köyde yufka ekmekler pişirirler, şu kadar bir oğlak derler. Ona Kabel Kavsen diyor. Yani rivayete göre aralarında bir buçuk metre kaldı Allah'la Resulü'nün arasında. Onu gördü, Habibini gördü. Gel sana aşık olmuştum ey Habibim. Ya Rabbi senin aşkın bana yeter ama senin aşkından öte bana ümmetim de gerekir. Benim aciz ümmetim, günahkar ümmetim, isyankar ümmetim, hakikati görüp de iman etmeyen ümmetim, güneşi görüp de ibret almayan ümmetim, ata, cıvıl cıvıl öten kuşları görüp de ibret almayan ümmetim, kainatı görüp de ibret almayan ümmetim de bana gerekir. Ya Muhammed nedir bir avuç toprağa minnet ettiğin? Bir avuç insan, gafil olan insandan benden ne minnet ediyorsun? Senin yolunda yürüyen senin aşıklarını affettim ya Muhammed diyor. Peki ya Rabbi bana ne hediye veriyorsun bu Miraç'ta? Bana ne hediye veriyorsun ya Rabbi der İslam'ın peygamberi. Sana hediye olarak muhterem cemaat saflarımızı sıkıştıralım. Bak dışarıda cemaat rahatsız oluyor. Biraz daha mümkünse. Ya Rabbi, Ya Rabbi bana hediye olarak bana ve ümmetime neler vereceksin demişti. Hediye olarak ya Habibim sana ve ümmetine bak namaz hediye ediyorum. kırk rekat namaz verdi Allah-u Zülcelal. kırk rekat namazı verdiği zaman hediye olarak İslam'ın peygamberi birinci kat semaya indiği zaman İsa Aleyhisselam ya Muhammed senin ümmetin bu namazı kılamaz, Allah'tan dile biraz az olması.
Rivayete ine ine beş vakit namaza indirir. Beş vakit namazı Allah gökyüzünden Miraç'ta İslam'ın peygamberin, peygamberinin vasıtasıyla biz ümmetlerine hediye etmiştir. Biz bu hediyeyi yerine getirebiliyor muyuz? Biz bu hediyeyi yapabiliyor muyuz? Biz bu hediyeyi tatbik edebiliyor muyuz? Ne oldu bu hediyeye, bu emanete hıyanetlik yapıyoruz? Miraç'ta Allah bir zat Celle Celaluhu bizlere mükafat olarak, bizlere hediye olarak bu namazı hediye ettiğine göre, be hey aciz insan, ne oluyor da sana üç beş günlük dünya hayatının parası ve onun maddiyatı seni namazdan alıkoyuyor? Ne oluyor da Allah'ın karşısında eğilmiyorsun, secdeye kapılmıyorsun? Bu gökyüzünden sana hediye geldi. Bunu peygamber sana bizzat Allah Cebrail vasıtasıyla değil de bizzat aralarında hiçbir elçi olmaksızın Allah ümmetine hediye olarak namazı veriyorum dediği halde sen neden namazını kılmıyorsun? Miracın hediyesini yerine getirmiyorsun? Sübhanellezî esrâ bi abdihi leylen minel mescidil haram. Dersimi toparlayarak bugünkü konumuzu ikiye ayırdım. Birincisi dedim İstanbul'un fethi içinde bulunuyoruz yirmi dokuz Mayıs. Yani bugün manevi güç İstanbul'u bizlere emanet etti. Dedim yeni gelenler de duysun. Bunu emanet eden Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri onu Hazreti Muhammed Mustafa methetmişti. O İstanbul'u fetheden ordu ne güzel ordu, o kumandan ne güzel kumandan demişti. Manevi sesiyle Allahu Ekber sedalarıyla, Allah sedalarıyla, Kur'an sedalarıyla bugünün üzerinde fuhuş olarak işlenen İstanbul'u milletin evlatlarına, Allah diyen torunlarına emanet etmişti. Torunlar bu emanete hıyanet etti bir. Bunu niçin emanet etti? Eğer bunu Hazreti Peygamber Aleyhisselam biliyordu, İstanbul fetholunacaktır diyordu. beş yüz sene önce İstanbul Peygamber Efendimiz on bin sene sonra İstanbul'un fetholunacağını haber vermişti hesabına. Ayasofya'nın kubbesini tutturmak için mübarek tükürüğünü gönderdi. Sahabi-i kiram sordu, ya Resulallah mübarek tükürüğünü neden veriyorsun bir kiliseye dediği zaman, ey eshabım İstanbul fetholunacaktır ve o İstanbul benim ümmetimin eline geçecektir demişti. Büyük mucizesini göstermişti. Evet, gösterdiğine göre işte bugün yirmi dokuz Mayıs günü o büyük Hakan denizlerde ve karalarda ismi Hakan olan o büyük zat biz ümmeti Muhammed'e o mukaddes şehri emanet etti. Emanetine biz hıyanet ettik. İkinci bir gün vakit olarak Miraç gecesi. Yarın akşamki Miraç gecesini de anlattık. Kur'an'la sabit Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescid haram. Allah sevgilisi ve dostu olan Hazreti Muhammed'in aşığıydı. Cebrail Aleyhisselam'a dedi, aşığımı görmek isterim. Maşukumu bir zat maddi gözüyle beni görsün ve semalara doğru yükseldi. Ve Rab melekleri Allah'ın huzuruna çıkarttı. Esselamu aleyke. Selam verdi Allah'a. Allah kendisine aşık olan Hazreti Muhammed'i görünce.
Ya Muhammed yıllarca altmış üç senelik ömrünü o zaman Miraç'ta söyledi. İnsanların, senin ümmetin sapıtacaktır. Senin ümmetin emanet olarak verdiğin namazı yerine getirmeyecektir. Maddeye, paraya tapınacaktır, Allah'ı ve Kur'an'ı inkar edecektir diye Miraç'tan haberini aldı. Üzgün, boynu bükük olan Resulullah, Ya Rabbi, Ya Rabbi, acaba cehennem ateşinde benim ümmetlerim cehennemin kokusunu kokacaklar mı, tatacaklar mı? İnna cehenneme lemev'uduhum ecma'in ya Muhammed. Ey benim dostum ve Habibim olan ey Ahmed Mahmud Muhammed. Senin ümmetlerin yeryüzünde ben onlara hiçbir zaman senden ve benden şikayetçi olmayacaklardır. Çünkü ben onlara Kur'an gönderdim. Kur'an'dan öteye peygamber gönderdim. Peygamberden öteye din adamı gönderdim. Kürsülerde, minberlerde Allah'ı ve Resulullah'ı anlattılar. İnsanlık nedir anlattılar. Yaşantı nedir anlattılar. Bunların tümünü anlattıkları halde mahşer gününde, cehennem azabında zebanilerin kırbaçları önünde yürüyeceklerdir ve cehennem ateşinde yanacaklardır. Çünkü bildikleri halde yapmadılar. Bugün polisin kırbacı gibi değil, onun jopu gibi değildir. Allah'ın zela, Allah'ın melekleri vardır, zebani melekleri. Rüşvet istemeyen melek, af etmeyen melek, torpil istemeyen melek, haklıyla haksızı ayıran melek, Allah'ın melekleri. Miraç'ta namaz sana farz kılındığına göre bu namazı kılmayan insanları döveceklerdir, azap vereceklerdir. Hazreti Muhammed gökyüzüne çıktığı zaman miraca inanmayanlar, yahu nasıl çıkar Muhammed Mustafa, ben ayağımı kaldırdığım zaman, iki ayağımı kaldırdığım zaman boşta duramıyorum diyen insanlar, o nasıl çıkar? Akıl bunu tartamaz. Manevi bir güçtür, manevi bir şeydir. Bir Hristiyan geldi, ya Muhammed sen nasıl çıktın miraca? Miraca çıkman nasıl oldu? Ben ayağımı kaldırdığım zaman düşüyorum. Hazreti Ömer cevabını versin dedi. Kapıya vurdu, Hazreti Ömer'in yanına geldi. Ya Ömer, Hazreti Peygamber nasıl miraca çıkabilir? Ben ayağımı kaldırdığım zaman ben düşüyorum da vasıtasız olarak hiçbir şey olmaksızın nasıl miraca çıkar diye sorduğu zaman Hazreti Ömer bir dakika sana cevabını vereceğim. Gider kılıcını alır ve Hristiyanın kellesini uçurur. İtikadı bozuk olan sapık Hazreti Muhammed böyle çıktı. Senin aklın kudreti tartamaz. Kudret başka bir şeydir. İlham başka bir şeydir. Mucize başka bir şeydir. Bunlar nebilere, evliyaullahlara sabittir. Keramet evliyaya bağlıdır. Mucize ise nebilere, peygamberlere aittir. Bunu Allah dilese peygamberini, peygamberini her şeyi, her mükafatı verir. Aya da çıkarır, yıldıza da çıkarır, arş-ı alaya da çıkarır. Ondan öte Sidretül Münteha'ya da çıkarır. Bu Allah'la Resulullah arasında olan bir vakadır. Kudret ve güç bunu idrak edemez.
İşte Subhanellezi, ol bir Allah ki esra bi abdihi, kulu olan Hazreti Muhammed'i yükseltti semalara. Cebrail'den üstün tuttu Hazreti Muhammed'i. Ne büyük bir peygamber ki bizzat Allah'ın nurunu gördü. Hira mağarasında Cebrail aleyhisselam ilk göründüğü zaman ona İkra ya Muhammed dedi, oku dedi. Hazreti Muhammed Cebrail aleyhisselamın melek suretini görünce olduğu gibi yere düştü ve bayıldı Hazreti Peygamber. Bayılır bayılmaz yere düşüp bayıldığı an Hazreti Allah'tan Cebrail'e bir ses geldi. Ya Cebrail, sen kendini benim Habibim Hazreti Muhammed'den üstün görme. Ona bir baktın bayıldı ama bir saat sonra ayılıp yine devam etti konusuna. Eğer benim Habibim Hazreti Muhammed Mustafa'm, benim dostum peygamberlik nuru ile Allah benim nurumla bir defa sana baksa senin Cebrail'liğin değil, sen bayılırdın da vallahi mahşer sabahına kadar ayılmazdın deyivermişti. Peygamber melekten dahi üstündü. İşte Cebrail aleyhisselam onu yükseltti semalara. Yedinci kat semaya geldiği zaman ben artık yürüyemem dedi. Eğer adım atsam Allah beni yakar dedi. Ve bir zat Allah'la aralarında bir şey kalmadı. Peki sen bu hediye ettiği Miraç'ta hediye olan namazı kılmadın. Helekel musavvifun, ileride kılarım ileride. Gencim genç daha ihtiyarlık devreme gireyim. Gençliğimi yaşayayım. Biraz hayat yaşayayım. Sen kendini ne zannediyorsun da yaşıyorsun? Senin elinde bir emanetin var mı? Seni kontrol eden kiramel katibin melekleri vardır. Kiramel katibine ya'lemune ma yef'alun. Kur'an mucizül beyan haber veriyor. Kiramel katibin melekleri omuzunda yaptığın her şeyi kontrol ediyor. Sen kendini öyle mi zannettin Müslüman? Onun için miracı idrak et. Yarın gece miraç gecesi, onu imanlı ve Kur'anlı olarak geçir. Onu ihlaslı olarak geçir. Onu ibadetli olarak geçir. Allah'a yalvar ya Rabbi, yıllarca ömrüm günah içerisinde çürüdü. Şu mübarek miraç gecesinin yüzü hürmetine günahlarımı affediyor zaman çocuklar gözü çıkarcasına dikkatle karısı da kızı da evladı da seyrediyor. Saat bire kadar seyrediyor. Sabahleyin işe giderim demiyor, onu düşünmüyor. Miraç ve mübarek gecelerde ne oluyor? Yatsı namazını kılıyor, küt yatağa gafil insan uyuyor. Neymiş yarın erken işe gideceğim. Bir kovboy film oynadığı zaman sabahlara kadar seyredebilirsin. Bir olimpiyat maç olduğu zaman sabahlara kadar seyredersin de o durumları da Allah'ın Resulü'nün miraca çıktığı gece ya Muhammed bana şefaat et diye yalvarmıyorsun, inlemiyorsun, gözyaşı dökmüyorsun, ağla ağla haline ağla. Yunus Emre dört yüz sene önce biz dünyadan gider olduk, kalanlara selam olsun, bizim için hayır dua kılanlara selam olsun, ecel büke belimizi, söyletmeye dilimizi, hastayken halimizi soranlara selam olsun dedi. Ağladı ağladı, gözyaşı dökerek Allah'ın huzuruna gitti. dört yüz sene önce haykırdı. Sen niye haykırmıyorsun? Niye ağlamıyorsun? Neyine güveniyorsun? Gücüne, kuvvetine mi? Altındaki arabana mı? Yaşantına mı? Neyine güveniyorsun? Allah'ına güven, Kur'an'ına güven, peygamberine güven. Bu mübarek geceleri değerlendir. Allah de ki Allah imdadına koşsun. Cenab-ı Hak cümle Ümmet Muhammed ve bizleri de kendi yolunda yürüyenlerden eylesin. Miraç gecelerinde ellerini açarak Ya Rabbi Hazreti Muhammed'in yüzü hürmetine günahımı affet diye feryat eden dostlarının zümresine bizleri de ilhak eylesin. El Fatiha.